Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet,
Parla, parla,
100 yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla 100 yaşındasın.
Welcome everyone.
Arkadaşlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun herkesin. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı herkesin için çok önemli bir bayram. Padişahlık döneminden, padişahlık yönetiminden geçip halk yönetimine geçtik. Ve sonra Her yorum şey filan filan istediğimiz şeyleri biz yaptık. Özgürlüğe kavuştuk arkadaşlar ve düşmanlardan kendimizi kurtardık. Yani bu 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı çok özel bir bayram. Herkesin, yine söylüyorum, herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.